Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pokemon Ball nasıl bulunur, nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen Pokemon Ball'u nasıl bulduğumuza geçelim. Evet, Pokemon Go'yu bulduk. Şimdi hemen onu yakalamaya çalışalım. Evet, Pokeball'u bulduk. Şimdi nerede? Nerede? Yakalayacağız. Nerede? Nerede? Evet, işte burada. Şimdi isterseniz hemen bu topun nasıl yapıldığına geçelim. İşte Pokemon Ball'umuz tamamlandı. Bunu okulunuzda, evinizde, hatta cebinizde bile taşıyabilirsiniz. Ve ayrıca kanalıma tam şu tuşa basarak abone olup videomu tam şu tuşa basarak beğenmeyi unutmayın. Ayrıca çok beğendiğim kanallardan biri olan Kağıttan Her Şey kanalına tam şu tuşa basarak ulaşıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.